Bu dizi özetlerini Türkiye'de sektörde ilk başlatan Kurtlar Vadisi'dir, Osman Sınav'dır. O dönemlerde yarıştıkları bir dizi olduğu için, başka bir dizi olduğu için reytinglerde bir türlü geçemiyorlar ve farklı farklı slotlar var o dönemlerde. Yani prime time var, prime time A B, iki, iki tane prime time olmak üzere ortadan bölünüyor. Programlar daha kısa ya. Mesela bir gecede iki dizi olabiliyor. Veya bir yarışma programı bir dizi falan. Şimdiki gibi değil tabii. Bir programla kapatılıyor hepsi. Hangi dizi olduğunu hatırlamıyorum. İlk sezonu o kadar reyting rekorları kırmıyor Kurtlar Vadisi bu arada. Sonradan bir kült haline geliyor. Ee, Osman Sınav da şöyle bir şey geliştiriyor. Ee, diyor ki geçen bölümün özetini alalım, dizinin başına koyalım. Böylelikle şey de uzasın. <chuckles> Süresi de uzasın. Bir noktada evet şey yapıyor. Ee, bu, bu süre kısmında biraz günah Osman Hoca'da da var ama yani adam ne bilecek böyle olacağını. Bu da böyle duayen bir bilgi. Kurtlar Vadisi ile başlamıştır. Hatta Pusu'da öyle bir hale geliyor ki o günün reyting birincisi Kurtlar Vadisi'nin yeni bölümü. Reyting ikincisi de Kurtlar Vadisi'nin özeti. İkinci sırada özeti oluyordu böyle. Yani kendi kendisiyle yarışıyordu. Haydi devam edelim bakalım. Under the table, hani masanın altındaki bomba diye bir, ben bunu ilk vadi videomda da bahsetmiştim. Bir tezi var, bir nasıl desem bir stili var. Bu da şu, adı üzerine. Bir masa var bir gerilim sahnesinde. İki kişi oturuyor başında. Ve masanın altında bir bomba var. Kamera masanın altını gösteriyor. Ve dolayısıyla siz izleyiciler olarak masanın altında bir bomba olduğunu ve birazdan patlayacağını görüyorsunuz. Lakin sahnedeki karakterler bunu bilmiyor. Dolayısıyla çok basit bir yemek yeme, çok basit bir kahve içme sahnesi, bir sekansı sizde bir gerilim yaratıyor. Öyle ki artık bir noktadan sonra gerilim zirveye, yani gerilimi taşımak da bu arada önemlidir. Bir zanaat işidir yani, bilen birisi ancak bu, bu derece profesyonel yapabilir bunu. Bu noktada öylesine gerer ki sizi izleyiciler olarak ekranın başına atlarsınız. Ulan Allah cezanı vermesin, altta bomba var, alo diye bağıracak seviyeye gelirsiniz. Evet, Gerolef güzel yazdım. Bunu televizyonda en iyi yapan da, en iyi yapan dizi de çok net bir şekilde şeydir, Prison Break'tir. Çok net ve bazen de manipüle de ediyorlar. Michael Scofield'ın mesela asla geri dönemeyeceği mesafede oluyor hücresine. Ama bir bakıyorsun ki çat diye gelmiş böyle tam şeyi kaldırıyorlar falan. Ama artık sinirden kafayı yersin. Lan oğlum çık çıkacaksan, in ineceksen falan diye çıldırtırlar seni yani. Teknik olarak en iyisi şeydir. Prison Break'tir o konuda. Tamam dostlar, devam edelim. Bugünün konusu olacak. Birkaç saniye geri alırsak eğer şeyi görelim. E, manşeti görelim. Hmm. Meclisin kararı Saddamlarını böldü. Artık o kadar okunuyor sadece. Mehmet Karahanlı tezkere kararını eleştirerek bla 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 düşmesi, dövizin yükselmesinin tek sorumlusu hayır diyen millet Saddamcı milletvekilleridir büyük bir ihtimalle. Şimdi değerli dostlar, size dün kimden bahsetmiştik bu noktada? TÜSİAD'da.
Kimden, hangi isimden? Tuncay'dan bahsetmiştik. Tuncay Özilhan'dan. Değerli dost, sevgili, e, Ramazan, Google'ı açar mısın? Google'ı aç, Tuncay Özilhan mayın yaz. Mayın, mayınlar. Öyle bir şey olması lazım. Tuncay Özilhan mayınlar. Bu arada senin standart arama motorun Google. Google'ı tıklayıp da aramana gerek yok. Aradığın her şeyi direkt Google aratıyor. Aynen öyle. Tuncay Özilhan dengemizi bozacak mayınlar. Evet, inelim bakalım aşağı. Bakalım. Güzel. Özilhan ne diyor değerli dostlar? Diyor ki, TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Özilhan, Türkiye'nin yavaş yavaş önünü görmeye başlayabilecek yapıya geldiğini, siyasi istikrarın oluştuğunu, ekonomik istikrara girildiğini belirtti. Özilhan, önümüzdeki dengeleri bozacak, bizi rahatsız edecek çok mayınlar görmüyorum. Yeter ki siyasi istikrarsızlık olmasın. Erken seçim bunlardan bir tanesi dedi. Anadolu grubu, Rusya, bla bla bla, bu kısmı değil. Türkiye iki bin dört, in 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 in, erken seçim in. İn in in. Heh, krediye gidelim. sekiz buçuk milyar dolarlık kredi. Burası ilginçtir mesela. sekiz buçuk milyar dolarlık kredi. Özilhan ne diyor değerli dostlar? Bir başka sekiz buçuk milyar dolarlık kredinin önemli bir para olduğunu, Türkiye ekonomisini rahatlatacağını vurguladı ve bir sebepten hükümet asker göndermezse veya parayı almakta sıkıntı olursa bana göre her şeyin sonu değil. Türkiye sekiz buçuk milyar dolarsız da devam edebilir ifadesini kullandı. Türkiye-A B D ilişkilerinin çok önemli olduğuna ve bu ilişkilere katkıda bulunmak üzere A B D'ye gittiklerini hatırlatan Özilhan, son çıkışını sanki A B D'den Avrupa cephesine kayıyormuşsunuz gibi bir izlenim yarattı denilmesi üzerine şu görüşleri dile getirdi. A B D radarından çıkalım, Avrupa radarına girelim diye bir şey olmadı. Tesadüfen öyle düştü. Bizdeki bilgiler A B D'nin bu konuda B M'ye gidip B M katkısıyla yapılmasından yana. A B D'nin yüz otuz yüz kırk bin askeriyle çözemediği ortam on bin Türk askeriyle çözülmez. Herkesin buraya katkıda bulunması lazım. A B D bu bilinçli ama A B D'de bu konularda bir yakınlaşması şu ana kadar olmadı. A B D pardon, A B D yakınlaşması olmadı. Dünya konjektörüne bakıldığında Türkiye'nin şu an İnönü dönemi yaşadığı tespitinin doğru olup olmadığını sorulması üzerine Özilhan şunları söyledi. Değil. Ben öyle değerlendirmiyorum. Türkiye-A B ilişkisine çok önem veriyoruz. Türkiye'nin bütün bir parçası olmasının, Türkiye'nin o bütünün bir parçası olmasının Türkiye'yi çok önemli değişikliklere uğratacağını, önünü açacağını, bölgede yalnız kalmayacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla böyle bir bütünün parçası olmak Türkiye açısından çok verimli olur diye düşünüyoruz. A B D ile olan ilişkinin çok de gelişmesi, devam etmesi lazım. Şimdi geldik Başbakan'a. The usual suspect. Özilhan geçtiğimiz hafta bir açılışta Başbakan Erdoğan'ın giydiği Coca-Cola şapkasına itiraz edip etmediği yönündeki bir soru üzerine de şunları söyledi. Şurada bir detay da vereyim değerli dostlar. Bu fotoğraf artık internette var mı bilmiyorum. Kaldırılmış olabilir. Tabii Türkiye'de iki bin üçten bahsediyoruz. A B D, demin bahsettiği, e, A B D, e, B M ile girecek falan hikayesi var ya. O Tony Blair'le birlikte Irak'ı işgal ettiler ya, soykırım yaptı ya Amerika Birleşik Devletleri orada. İşte o dönemki tartışmalar bunlar. İşte B M ile mi girecek, nasıl girecek, biz de giriyoruz falan. Tam o tezkere dönemi işte. O dönem Tayyip Erdoğan Tabii anti-Amerikanizm zirve yapmış Türkiye'de. E, Coca-Cola da buna nazaran her zaman olduğu gibi ne boykot edilmeye başlanıyor. Yani bu sefer mantıklı ama yani İsrail'le alakası yok. Çünkü direkt Amerikan malı. Cola Turka'nın patladığı dönemlerdir bilirsiniz işte. O, o yıllar. Anti-Amerikanizmli yıllar. Tayyip Erdoğan da o dönem, dur bir yudum kahve alayım. Coca-Cola fabrikasının açılışına gitmişti. Ki sonradan da bunu tekrarladı biliyorsunuz. Ve orada poz vermişti bir Coca-Cola şapkasıyla kafasında böyle bir şey gibi. Amigo gibi poz vermişti Tayyip Erdoğan. Ve bu da tabii şeydi, e, dönemin Anadolu'daki muhafazakar halkına çok ciddi bir mesajdı. Ne diyor Özilhan? Hayır, Tayyip Bey yabancı sermaye ile ilgili görüşlerini, yatırımcıya nasıl baktığını söyledi. Çok önemli mesajlar verdi. Burada hükümetin başbakanı herkesten çok daha liberal, çok daha açık görüşlü, yatırımın önemini kavramış vaziyette. Birçok bakanın da bu paralelde düşündüğünü ifade eden Özilhan, merkezi yönetimleri de bu noktaya getirmek lazım. Bu firmaya olan saygısıdır. Açıkça söyledi. Bizim yerli yabancı ayrımımız yok diye. Nasıl? Aşağı inelim asker gönderme başlığına. Özilhan bir basın mensubunun asker gönderme konusu TÜSİAD'da ciddi bir sıkıntıya yol açtı mı sorusu üzerine şunları söyledi. Herhangi bir sıkıntıya yol açmadı. Medya geçen sefer de bu sefer de bu konuyu çok alevlendirdi. Allah belasını versin şu medyanın ya. bir Mart tezkeresine evet dedik. Birinci tezkerede A B D askerleri Türkiye üzerinden Irak'a gidecek, silah teçhizatı Irak'a gidecek, Türkiye Kuzey Irak'a girecek ve dolayısıyla ortada kalacak, aşağıya inmeyecek. A B D'nin kuzeyde bir cephe açmasını bu şekilde sağlamış olacak. Bize savaş çığırtkanlığı yapıyor dediler. Anlaşmadan sonra açıklandı. Türk askerlerinin orada herhangi bir savaşa girme durumu yok. Asker gönderme ile ilgili metinler çok dikkatli hazırlanmış elbette. Orada iş kritik bir aşamada, Irak'ta sorunlar çözülmedi. Çok etnik gruplar var ve bu kaostan dolayı Amerikan İngiliz askerleri öldürülüyor. Geçmiş olsun. Birileri de dua ediyordu bunlara, hatırlarsınız. Eğer B M çerçevesinde gidilirse çok daha güvenli ve işgalci bir kuvvet olarak değil, oraya insani yardım götüren, demokratikleşmesine katkıda bulunacak bir yapı olur. Çok daha kolay olur. Öbür türlü Türkiye sıkıntı çeker dedik. Söylediğimiz bu. Göndereceksek de çok dikkatli, çok iyi araştırarak gönderelim. Neye, nereye göndereceğimizi iyi bilelim ve orada bir bataklığa saplanmayalım. Bunda da biz külliyen göndermeyeceğiz demedik. Tuncay Özilhan, Turgut Özal döneminde başının iyi olduğunu belirtirken herkes alkışlıyordu. Batı da alkışlıyordu. Türkiye iyi bir değişim tablosu yakalamıştı. Özal'ın birinci döneminde yakaladı. Ondan sonraki dönemde tekrar patinaja düştü dedi. Özal'ın bunu plansız, projesiz yıkarak yaptığını anlatan Özilhan, şimdi artık o yapılan da Türkiye'ye dar geliyor. Şu, şu şansımız var. A B Türkiye bundan dolayı tekrar kanunlarını elden geçirmek mecburiyetinde. İnşallah bunu düzgün, inanarak yaparız ve Türkiye'nin önünü açarız dedi. İnelim. Yalvarıyoruz açın bu yolu, özel sektör bla bla bla. Yani dönemin TÜSİAD başkanı ve Karahanlı'nın inkarnasyonu olan Tuncay Özilhan, dönemin hükümetine medya üzerinden sermayenin temsilcisi olarak üstadlar Irak'a gireceğiz, bu tezkere geçecek diye Amerikancıların e, Amerika'nın daha Amerikancı, Amerika'nın hakikaten Türkiye baronu gibi davranıyordu. Devam edelim değerli dostlar. Bunu bu bölümde iyi anlayacaksınız. Bunu niye okudum size diye uzun uzun. Bu bölümde anlayacaksınız. Daha çok kafanıza oturacak bazı noktalar. Devam edelim kıymetli kardeşler. Sevgili Ramazan. Aynen öyle aslanım benim. Evet. Başlayabilirdim ama sizin şeytan üçgenini izlediğinizi varsayıyorum. O yüzden hani zaten bu yayında bu meseleye girmek istesem yani bir saat en azından e, Körfez Savaşı'nı ve Özal'ın yaptıklarını konuşmam lazım. Ama eğer izlediyseniz burada anlatılan her şeyi biliyorsunuzdur. Yani oradaki e, Kürdistan'ı Kuzey Irak'ta e, Türkiye, dönemin Türkiye'si kurmuştur. Amerika'nın zorlamasıyla. Başkan Bush'un buradaki şeyleri çok nettir. Hani Özal'la birebir konuşmalarında çok nettir. Ses iki kere hayır gelmiyor. Sadece müzik kısmında böyle. O geçecek birazdan. Bu sahnede böyle sadece. Bununla alakalı bir sorunuz var mı Özel? O dönemlerde on sene önce diyor ya, bu iki bin dört işte doksan üç doksan dört dönemlerinde sizin de yakından tanıdığınız biraz popüler olan Cem Ersever gibi isimler dahil Kuzey Irak'ta Barzanilerle birlikte çalışıyorlar. Bunları eğitiyorlar. İşte o dönemlerde P K K e, yolları kesiyor, tırları ateşe veriyor vesaire, böyle bir nasıl desem e, P K K'nın uyguladığı bir tırnak içerisinde söylüyorum bir ambargo var. İşte Türkiye'ye giden bütün e, tırları, nakliyecileri, nakliyat firmalarını falan saldırıyorlar. Onun için de böyle bir duayen fikir gelişiyor. Biz burada işte bu Talabanileri, peşmergeleri falan eğitelim de hani tırları mırları korusunlar. Tabii mesela Ahmet Cem Ersever'in söylediklerinden biri de odur. Hani Barzani neyse de Talabani tarafı bunları bilerek P K K'ya veriyordu ki hani kalksınlar şu tır şurada diye. Yani biz bu adamlara eğitim veriyoruz, onlar dönüyor dolaşıyor bunu şeye satıyorlar. Benzerini Pamukoğlu da anlatır. Bir gün işte e, yine bu şeyleri inşa ettikleri bir karakol var Kuzey Irak'ta. Peşmergelere karakol inşa etmişler. İşte sürekli varlık göstermeyelim diye. Pamukoğlu'nun tezi de odur mesela. Vur kaç yapma, hani mobil olmak olarak bakar mevzuya. Kalıcı bir e, üs kurmaya pek sıcak bakmaz. O yüzden böyle bir çözüm buluyorlar. Karakol veriyorlar bunlara. İşte eğitimini yapıyor. Teçhizat falan koyuyorlar oraya Kuzey Irak'a. İşte bir gün bu karakollardan birine gitmek istiyor harekat esnasında. Pamukoğlu belki. Bakıyorlar ki ateş açıyor yani bu. Ateş açıyorlar karakoldan. Allah Allah ulan ne oldu falan, Ankara'yı ara bilmem ne falan derken çatışmaya giriliyor. İşte etkisiz hale getiriyorlar. Ulan bir giriyorlar ki karakol, karakol P K K'lıların elinde. Teçhizat P K K'lıların elinde. Meğer bu karakolu peşmergelere eğitiyorlar, veriyorlar bizimkiler. Peşmergeler de P K K'lılara devrediyorlar. Hazır karakol. Dağda, <laughs> mağaralarda yaşayan P K K'lılara hazır karakol veriyorlar. Bakıyorlar ki bu iş böyle olacak gibi değil. Yani başlı başına bir faciadır zaten o Kuzey Irak politikası. Ve Kan Uykusu belgeseline geçmesi lazım bu mevzunun. Evet. Çok doğru. Detaylandırmak istemiyorum. Ee, isteyenler lütfen Şeytan Üçgeni'ni izlesinler. İki bölüm çok uzun değil. Lütfen gidin tekrar izleyin. Üçüncü bölümü geldiği zaman da taşlar oturmuş olur zaten kafanızda. Diyorum ve devam ediyoruz değerli dostlar. Yine ek sekmeyi açar mısın lütfen? Google'dan. Tuncay Mataracı yazar mısın?
Evet dostum, evet. Fotoğrafı da verelim. Hmm. Değerli dostlar, Tuncay Mataracı dönemin Gümrük Bakanı. Malum partiden M H P'li. Rüşvet, yolsuzluk, işte bu kaçakçılık olaylarından Yüce Divan'la yargılandı. iki yıl hapis cezasına çarptırıldı. Yani gelmiş geçmiş en yolsuz bakanlardan biridir. Gelmiş geçmiş Türkiye'deki en yolsuz bakanlardan biridir. Ve kendisinin patlama olayı da Babalar Operasyonu'yla olmuştur. Abuzer Uğurlu'yla, yan sekmede Abuzer Uğurlu da açar mısın? Abuzer Uğurlu. Abuzer Uğurlu değerli dostlar, Kurtlar Vadisi'ndeki Hüsrev Ağa'dır. Gerçek hayatta işte yani diziye göre anlatayım anlayacağınız meseleyi. Bu Babalar Operasyonu'nda Abuzer Uğurlu, İbrahim Telemen yani Şevko, yani Hüsrev Ağa, Şevko ve Tuncay Kantarcı birlikte iş yapıyorlar ve patlıyorlar, hapse atılıyorlar diye düşünün. Şevko sonradan konuştuğu için. Böyle düşünün. Dizide biraz farklı işleniyor bunlar. Gerçek hayatta bu şekilde. Ee, Bulgaristan me- mevzusu var. Daha sonradan e, bunlar üzerinden yine bir başka isim Mehmet Ali Ağca'ya yardım ettiğini, bunların bunu İtalya ile bağlantıları kuvvetli bu Türk mafyasının. Özellikle işte ülkücü mafyanın. Buradan bunları İtalya'ya gönderdikleri ve orada Papa suikastinin gerçekleştiğini ama onların da esasen Türkiye'ye bağlı değil İtalya'ya bağlı oldukları ve bu yüzden bunu yaptıkları falan fistan. Böyle anlatılır durur. Ki ileriki bölümlerde Erdal'ın patladığı bölümlerde Mehmet Ali Ağca parodisi bir karakteri de göreceğiz. Tuncay'la bağlantılı, bağlantılı yapılmaya çalışılan. Anladık mı? Çok basit bilgi. İleride detaylandıracağım. Karakterleri tanıyın diye yavaş yavaş böyle. Karakterleri tanıyın diye. Konseyi de adım adım anlatacağım sizlere. Gerçi Laz Ziya'yı biliyorsunuz. Abuzer Uğurlu'yu da biliyorsunuz. Hüsrev Ağa'yı. Diğerlerini de adım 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 anlatırım. Şu anda pek bir önemleri yok çünkü. Devam edelim o zaman. Abi bunları nereden şey... Abi bunlar <coughs> pardon. Elbette okuma yaparsın. Duyumlar önemli. Camiadan birkaç kişiyi tanımak önemli ama yani çok basit bak. Çok basit algılayacak seviyede örnek vereyim mi? Ramazan ek şeyi aç. E, sekmeyi aç. Çok basit bak. Şu anda chatte bu yayından sonra isteyenlere Google'a gir. Normal görseller değil. Tamam. Uğur Mumcu bütün eserler yaz. Bütün eserler archive. Arhive. Bütün eserleri arhive yaz. Ha, tıkla. Şimdi iyi takip edin gençler. Parası olmayan öğrenciler vesaire. Şimdi burada e, Ağaca bir şey olması lazım. Papa ve Ağaca kitap olması lazım solda. Bak bakayım yandan. Bak bakalım yandan. Papa ve Ağaca.
Onu, onuncu sırada aynen. Şimdi burada aramaya git. Solda bak. Soldaki ikonları görüyor musun? Sol. Links. Solda aynen. Table'ın altında direkt aynen. Mataracı yaz. Mataracı. Arat. Güzel. Tıkla. Büyüt. Şeye tıkla. Tek sayfa olarak tıkla. Ondan sonra büyüt. Bak şurada tek sayfa. Aynen aslanım benim. Büyüt, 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 büyüt. Ee, heh. Araştırılmayan hesaplardan birine de Türk mafyasından aldığı rüşvet karşılığı sınır kapılarına memur at- atamak suçundan yaşam boyu hapis cezasına çarptırılan Gümrük ve Tekel eski bakanlarından Tuncay Mataracı ile ilgili soruşturmada rastlandı. Yapı Kredi Bankası e, A, Mehmet Ali Ağca adına gönderilmiş. Bu Ağca davasıyla alakalı. Diğerini aramalarda şey var ya, page yüz üç falan var, görüyor musun? Bak mesela. Araması aynen. Tıkla page yüz üçe. Çünkü özel bölüm var bununla alakalı. İn. Dramatik örneği Ecevit hükümetinin Gümrük ve Tekel Bakanlarından Mataracı yetmiş yedi yılında iktidarda bulunan Süleyman Demirel Başkanlığındaki hükümetin düşürülmesine on arkadaşıyla birlikte İNİ'nin önemli roller oynadıktan sonra Sosyal Demokrat eğilimli Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Bülent Ecevit'in kurduğu hükümette Gümrük ve Tekel Bakanı yaptı. Bakanlığı yaptı. Tuncay Mataracı kaçakçılardan rüşvet atlak almak herhalde. Al, rüşvet almak suçundan yaşam boyu hapis cezasına çarptırılmış bulunuyor. seksen iki yılında Anayasa Mahkemesi'nde cezalandırılan Mataracı, Ağca soruşturması ile Trento'daki, Toronto'daki silah ve uyuşturucu madde kaçakçılığı davasına adı geçen kaçakçı Abuzer Uğurlu bu hücre bağlıyor dizide. Aldığı rüşvet karşılığı gümrük kapılarına kaçakçıların istediği adamların atama suçlarından ötürü suçlu bulundu. Bla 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 bla. E, dizide gördüğünüz birçok detayı hem e, Soner Yalçın'dan hem de Uğur Mumcu'dan teker teker aratıp okuyabilirsiniz. Tabi bunlar detay, deli işi bunlar yani. Yani Ağca davasını okuyacaksın iki yüz sayfa. Dizide iki üç saniyeyi daha iyi anlayabilmek için. Ben burada bilgiyi veririm size. Ama isteyenler varsa ben seni izleyemem diye uğraşırsan eğer, üstad elinde şey var, imkan var. Tamam mı? O soran arkadaş. Soran arkadaşa, yani meraklısına alın okuyun. Bedava da ulaşabiliyorsunuz. Ha. Paranız varsa gidin alın tabii. Şeyin yerini tutmaz. Gerçeğin yerini tutmaz ama meraklısına buradan. Geri dönelim. Devam edelim değerli dostum. İkinci MİT raporu için Doğu Dayı'yı getirebilirim. Ama Doğu Dayı ben biliyorsunuz propaganda yapar. Siyaset konuşur. Ondan sonra ben burada oturup da Doğu Dayı'yla tartışamam yani. Ben anca şey sorarım ona ve hani yüksek olur, tartışma yüksek olur. Ama çağırsam gelir kırmaz beni herhalde. Çünkü birinci MİT raporunu Doğu Dayı patlattı biliyorsunuz. Doğu Dayı birinci MİT raporunu Doğu amca patlattı. Şimdi getiririm ben ona işte o dönem Aydınlık'ta niye yayınladınız bilmem ne falan diye ama birçoğu burada güncel siyaset falan dert eder biliyorum yani. Sen niye ona cevap vermedin? Şurada böyle dedi, burada böyle dedi. Anlamayacak chat. Ben arşivlik bir şey yapmaya çalışıyorum burada. Yani ilkin, ilk programımızda da öyle yapmaya çalıştım ben.
Olur olur aslında da hangi bölüme? İyi bölüm ayarlamak lazım. Konuşulmaya değer bir bölüm ayarlamak lazım Doğu dayıyı. Gelir o, şey yapmaz. Discord, Discord o, o kadar şey yapmaz. Dert etmez kendine. Nasıl ama Doğu dayıyla vadi. Ali Burak Hoca'yla vadi. <chuckles> Gider gider. Bir düşüneyim ben bunun üstüne. Düşüneyim. Çünkü tartışma döner orada bayağı. Ben çünkü çok soru sorarım. İlk raporla alakalı. İşte Mehmet Eymür'le, keşke Mehmet Eymür hayatta olsaydı bir bölüm Mehmet Eymür'ü davet etseydik değil mi? Vay anasını ya, hizmete bak. Tam şey olurdu ya. Şans işte. Şans. Neyse devam edelim bakalım. Soner Yalçın'ı hakikaten çok çağırmak isterim. Çünkü bütün bu muhabbeti çevireceğin kişi birincisi Soner Yalçın'dır. Ondan sonra işte Raif Şaşmaz, Bahadır Özdener. Ama gelmez. Üçü de gelmez. Ee, siyaseten gelmez. Ben garanti veririm. Güncel siyaset konuşmayacağım diye garanti veririm. Ona rağmen gelmez. Onlar program da yapmıyorlar. Röportaj da vermiyorlar bu konu hakkında. Ben alsam direkt zaten ilk iş şey. <chuckles> Erdem abi yazar. Ondan sonra Nihat abi beni arar. Sen bunu niye alıyorsun falan diye kavga olduğu için. Onu da anlatamazsın ama yani ideal bir Türkiye'de ideal bir şey olurdu. İdeal bir yayın olurdu tabii ki de. Bir de hani seni de tanımıyorlar ya, işte avatarla şey yapıyorsun, elli bin şey söyleniyor senin hakkında. Ekşi Sözlüğe elli bin şey yazıyorlar böyle. Yok ülkücü, yok M H P'li. Bu da biraz kısıtlıyor bizi yani. İnsanları davet falan da edemiyorsun. İnsanlar çekiniyor senden. Hakikaten bir şey var falan sanıyorlar arkada. Öyle bir durum da var. Yoksa gönül ister tabii ki de yani böyle vadiciler için bütün işte şu oyuncuyu çağıralım, bu oyuncu gelsin, böyle bir hizmet olsun o seslendirme kanalındaki kim seslendirdi'deki yaptığı arkadaşın olduğu gibi canlı canlı. Ama böyle değiliz ya. Ha? Ben Deniz'de yetiyorum galiba değil mi? Bu gariban, bu fakir. <chuckles> Devam edelim hadi. Karakter ama Meral karakterine önümüzdeki bölümlerde bir sebep yaratılıyor. Hani evet, psikolojisi bozuk bir karakter çok net. Ama yaşadıklarına baktığın zaman yüklediğin anlamı çok daha iyi anlıyorsun. Şeyi de anlıyorsun. Nesrin'in asaletinin aslında bir e, travma aşma olduğunu anlıyorsun. Meral travmayı aşamıyor. Bak bu senaryo olarak da çok zekice yazılmış. Spoiler vermek istemiyorum ama Meral'in daha yaşı küçük olduğu için bilmediği bazı noktalar var. Onları Nesrin biliyor ve ablalık olarak hem anne hem abla olarak bir misyon koyuyor kendisine. Ve hani o her şeyi yok eden iğrenç baba figürüne karşı kendi ailesini bir arada tutmaya çalışıyor. Nesrin salak bir karakter değil veya Nesrin kendisine saygısı olmadığı için Çakır'a göz yummuyor. Çakır'dan beklentileri var. Yani evinin eri ol, senin eksikliklerini ben görmezden gelirim ama adam ol.
Bunları sağladığın sürece saygı gösteriyor Nesrin. Bunlar olmadıktan sonra zaten ama ben işte İstanbul sefiri oldum. Ya dert bu değil ki diyor Nesrin. Yani ona baksan benim babam en büyük yani. En büyüğü benim babam buna bakarsan eğer. Benim derdim o değil diyor. Meral de Nesrin de anlaşılamayan karakterlerden. Çünkü izleyicide şey oldu yani bu aksiyon ve gizemin arasında bu tarz dramatik şeyleri görmek istemiyor insanlar. Ama gerçek hayatta böyle hani bu tarz bir travma yaşayan insanlar böyle reaksiyon gösterir. Sevdiğiniz ve evlenmek üzere olduğunuz insan aniden hayatını kaybedip ölürse siz de Elif gibi savrulursunuz. Ha, izlerken abi geç şunun aksiyona gel, geç şunun da racon kesilsin falan dersiniz. Hatta sonradan konsey üyelerinin dramlarını gösterdiklerinde konsey bozdu abi ya dersiniz ama bu işin içerisinde bu da var. Bence biraz haksızlık ediyorsunuz. İleriki bölümlerde onları da detaylandıracağım. Devam ediyorum çünkü. Nesrin'in bu travmayı aşış olayı babasını geride bırakmak, ondan daha güçlü olmak ama ondan daha güçlü olmasına rağmen ailesini parçalamamak. Yani bir noktada annesinin de yapamadığını yapmak. Çünkü tahammül edebiliyor. Ama tek isteği Çakır'dan babası gibi birisi olmasın. Yani orada bir ispatlama çabası var Nesrin'de. Meral de öyle değil. Meral dümdüz intikam peşinde. Yani hayattan da bir intikam almak istiyor. Ve Nesrin'in Çakır'a en çok kızdığı nokta, hatta soğumaya başladığı nokta, bazen babama benziyorsun diye bir diyalogları var. Ve orada bayağı ağlıyor falan böyle. Yani gözleri falan bayağı yaşlı oluyor ki çok ağlayan bir karakter değil Nesrin yani. Birçok şeyi alttan şey alabiliyor, umursamıyor o kadar. Yani o hiçbir şey zoruna gitmemiş. O kadar işte aldatılma bilmem ne şu bu falan hepsini kenara atmış. Ama babama benziyorsun dediği yerde <laughs> kadın böyle bayağı ağlıyor yani artık. Çünkü o en kötüsü o yani. Bütün her şeyi o yüzden tahammül etmiş, anladın mı? Yani o olmasın istediği için. Çevrenizde de vardır böyle insanlar. Dikkatli gözlemleyin. Tabii bu seviyede değil, hani bu mafya aleminde falan değil ama birçok şey tahammül eden kendi babasından dolayı. Kendi ailesinden dolayı. Orada olmayan şeyi yaratabilmek için vardır çevrenizde. Dikkatlice bakarsanız eğer. Devam edelim. Fazla da yormayayım sizleri. Haydi bakalım.